Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün videom bir anda kapandı. E, çünkü telefonum yeterli hafıza yoktu arkadaşlar. O yüzden kapandı, tekrar <laughs> devam edemedim. Kusura bakmayın. Ara ara o şekilde oluyor. Bu sıralar daha çok oluyor. Yani e, anlamışsınızdır belki diye düşündüm. Yine de söyleyeyim dedim arkadaşlar. Şöyle dün video paylaştıktan sonra e, bazı türler gitti arkadaşlar. Şöyle elimde son kalanları da paylaşayım sizlerle. Ee, şöyle kırmızı aglonema bitti. Kalmadı maalesef. Şöyle yeşil bir tane bu var elimde arkadaşlar. Bu üç yüz T L fiyatı. Şu şekilde yeşil olan bir aglonema ve çok dayanıklı bir tür. Ee, bunu çok önceden çok isteyenler oluyordu. Zor buluyordum. Şimdi var. <laughs> Kimse sormuyor. Ee, şöyle aglonema. Bu da çilli, pembe çilli. Bu yüz elli T L fiyatı. Bunlar da son kalanlar. Böyle masa üzerine aldım. Bu melek kanadı da son. yüz elli T L arkadaşlar. Yeni bir yaprağı da geliyor. Şuradan bir yaprağını kestim. Sararmıştı diye. Ama yeni yeni yapraklar geliyor tabii ki. Şöyle yine yüz ellilik aglonema. Şöyle iki tane var arkadaşlar. yüz ellilik. Ee, şöyle bir tane de iki yüz T L'lik var. Son bir tane. Dediğim gibi bunlardan da kalmadı. E, dün hatta iki tane bundan satışını yaptım. Şöyle e, birini Ayşen Hanım istedi. Birini de e, Zarife Hanım istedi, ayırdım. Şöyle peperemio var. iki yüz T L. Şöyle dua çiçeği var. üç yüz T L. Şöyle bir tane gelin teli çiçeğim var arkadaşlar. yüz T L fiyatı. Şöyle bakın. Bu yüz T L. Şöyle e, bunlar da melek kanadı arkadaşlar. Bunları bir fırsat olmadı şöyle e, saksılara geçirmeye. Bunlar da yüz elli. Şöyle burada da vardı, onu da göstereyim. Bu şekilde bakın, bunlar yüz elli. E, şunları ayırmıştım. Şu var. Yonca var. Bu yüz T L fiyatı. Şöyle bakın, şöyle bir tür var. Bu yetmiş T L. Şöyle bir aglonemam var. üç yüz elli. Böyle beyaz gövdeli bu arkadaşlar. Şöyle biraz sesim kısık çıkabilir. <laughs> Bugün niyetliyim. Ve böyle ses kısıklığı oluyor tabii ki.
Şöyle bakın, bu da çok güzel. Şöyle bakın ojeli, şöyle gül formunda. E, sukulentler. Bunlardan da şöyle bakın şuradan. Bundan üç tane kaldı. Bu kanlıdan. Bu çok güzel bir tür arkadaşlar. Yani bunu kaçırmayın. Bu türden kaçırmayın. Her zaman bulunmuyor. Son üç adet kaldı. Pardon, dört taneymiş. dört tane kaldı. Bunlardan da böyle. Bunlar yetmiş fiyatı. Bunlar da yüz elli. Bunlar daha da çok belirgin, kıpkırmızı oluyor. Şöyle bakın. O yüzden kanlı diyorum buna. Daha da kırmızı oluyor. Güneş gördükçe daha güzel bir form alıyor arkadaşlar. Gerçek halini bir görseniz gerçekten muhteşem bir şey yani. Sukulent severler <laughs> kaçırmasın. Bunlar var yetmiş. Haworthialar. Şöyle e, Japon balığı çiçeği var. Arkadaşlar parlak parlak yapraklı. Bunlar da elli T L fiyatı. Şöyle göstereyim. Havada o kadar çok soğuk ki. Balkonda bayağı soğuk. Şöyle elimde son kalanlar. Bu firet arkadaşlar bakın çok güzel renkleniyor. Aslında hepsi çok güzel. Şöyle bakın pudralı böyle beyazımsı gibi duruyor. Bu böyle mavi oluyor aslında. Mavi bir tür. Mavi pudralı. Şöyle bakın bu da çok güzel bir pembe oluyor arkadaşlar. Böyle pembe lila gibi bir renk alıyor. Ama o kadar tatlı bir rengi var ki şu anda açıldığı için hiç yani hem form bozul, bozukluğu var. Bunlar da aynı şekilde. Bakın bunlar da hep açılmalar oldu maalesef. Şöyle bakın bu ay taşı. Şu da bordo renk oluyor. Şurada özel bir tür şöyle bir leş kaktüs var. Burada yine ay taşı arkadaşlar. Bu da böyle tombik yapraklı bir tür. Şu bundan da tek kaldı. Bakın bu da çok güzel bir renk. Bakın alt yapraklarından belli oluyor arkadaşlar. Üst yaprakları tamamen yeşil. Şöyle şundan. Şu tırnaklı. Şöyle bakın bu da çok güzel oluyor. Şöyle bakalım. Elimde son kalanlar. Dün akşam da bayağı isteyenler oldu. Şöyle gö- gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya kadar sukulent vardı. Bunları da buraya aldım. Bir tane böyle e, aloe veram var elli T L. Şu kızları kaçırmayın. Çok güzeller gerçekten, hem form olarak hem böyle bebekli, bol bebekli. Şurada da var arkadaşlar. Böyle hani e, en güzelini seçerek göndermeye çalışıyorum. Ayırıyorum. Şöyle bakın. Bunun kenarları normalde böyle e, çok güzel renkleniyor. Kırmızı oluyor. Ortası böyle sapsarı.
Şöyle şurada da var. Bakın. Bakın az çok belli oluyor kenarlarından bir pembelik var ya arkadaşlar, muhteşem bir şey bu. Ben çok seviyorum kivi. Kiviniz yoksa bundan da kaçırmayın. Şöyle. Bu siyonlar da çok güzel. Böyle yanlardan bebek vererek böyle katlı katlı. Çok farklı bir tür. Şu, e, bu da debiydi. Debi tamamen pembe oluyor. Şu anda tamamen <laughs> yeşil. Şöyle göstereyim. Bu da aynıyum. Böyle verigate türünden arkadaşlar. Bu da güzel. Şöyle bakın, bu ikisi aynıyum türleri. Şu da çiçek açan bir tür. Şu göbeğinden çiçek açıyor bu. Şöyle göstereyim. Burada dua çiçekleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle dua çiçeği. Şöyle bakın. Böyle bundan dört adet var elimde. Ee, şöyle bunları da göstereyim bakın. Bunlar elli T L. Şurada otuz T L bunlar da çelik olarak. Şöyle bunlar süt ağacı. Şurada Sultan ablacığım sana ayırdım bunları. Ee, burası e, Şirinem, bunlar senin. Buraya ayırdım. Burada Kadriye ablacığım bunlar senin. Ee, burası da Selami ablacığım, bunlar da senin. Şöyle ayırdım. Yine sukulentler gelecek inşallah. Şurası e, Serpil ablacığım, bunlar da senin. Yine eklemeler yaparız. Çünkü sukulent gelecek tekrardan. İnşallah ne zaman gelir? Çarşamba, perşembe gelir <laughs> arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar ayırdıklarımız. Şurada Ayşe Hanım'ın var. Onları da inşallah perşembe göndereceğim inşallah Ayşe Hanım. Perşembeye kadar bekleteyim. Belki yeni gelenlerden de hani hoşunuza giden olursa ekleme yapabiliriz. Burada bardak menekşelerim var. Şu Yeter ablacığım senin istediğin, şu da senin. Ee, şurada da vardı. Ay bak unutacaktım bunu. <laughs> Bunlar da Şerife ablacığım senin. E, dün hatta paylaşacaktım. Unuttum. Kusura bakma. Şöyle bazen unutuyorum ya. Ayırıyorum da. Şöyle bunları ayırdım. Buraya koydum.
Buraya koydum. Burada e, şu yeter ablacığım, bu senin. Şurada dua çiçeğim var. Şu dua çiçeği senin. Şunlar. Şu dua çiçeğinden de gelecek. Bundan tekrardan. Çok güzel bir tür o arkadaşlar. Ondan kalmadı elimde. Bayağı bir gidiyor yani bu tür. Böyle bittikçe haftalık alıyorum beşer beşer. Şöyle solucan gübresi isteyenler varsa e, bu seksen T L arkadaşlar. Bu yüz elli T L fiyatı. Şurada e, kasa içinde son kalan sukulentlerim. Dün akşam daha çoktu. Yine azalmalar oldu tabii ki. Bakın fazla bir tür kalmadı elimde. E, Lola bir tane kaldı. Şu çikolata kızdan da şöyle bakın yirmi tane gelmişti. E, dört tane kaldı. Bu da çok güzel arkadaşlar. Koyu bir renk. Şöyle perle. Perlenin muhteşem güzelliği. Bir de şu türden var. Uçları böyle kırmızı kırmızı oluyor. Tüylü, böyle hafif tüylümsü bir tür. Böyle gül form, yani böyle gül formunda güzel bir tür yani. Şunlar verigateli arkadaşlar. Böyle alacalı oluyor. Şöyle az çok belli oluyordur zaten. Bu şekilde. Bundan üç tane kalmış. Bundan kol atan bir tür. Bundan iki tane kalmış. Bundan beş tane ki beş tane perle, dört tane çikolata kız, <laughs> bir tane bundan kalmış. Böyle bunlar var elimde. İsteyenler varsa yine dönüş yaparsınız. Ee, dediğim gibi yine gelecek sukulentler. Onlar da gelsin. Ee, bazı arkadaşlarım bugün anca bugün bayağı bir yani paket yaptım. Yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. İnşallah yarın da bakalım. Yarın yani veya perşembe günü mü diye çıkarsam diye düşünüyorum. Ee, en azından yeni gelenlere de bakın. Yeni ayırttıranlar için söylüyorum bunu arkadaşlar. Önceden ayrılmışları zaten çoğunu gönderdim. Onlar gitti. İnşallah sağlıklı güzel günlerde büyüsün arkadaşlarımız da. Şöyle e, aynıyum türünden var arkadaşlar. Şöyle rozet yetmiş T L. Şunlar Filiz Hanım'ın. Burası Kudret ablacığım senin. Ee, şöyle bu aynıyumlardan isteyenler varsa şöyle yüz T L. Şöyle yüz T L arkadaşlar. Şu da yüz elli T L fiyatı. Şöyle aynıyum çok güzel. Bu türler de çok güzel. Şöyle yapraklarım var. Özel tür elli T L. Şurada da var.
Şöyle gidelim gidelim. Şöyle bir türüm var arkadaşlar. Ee, böyle bu da gül formunda. Şöyle bakın. Bunun fiyatı seksen T L arkadaşlar. Şöyle şu aynı türünden var. Bu da yüz T L. Şöyle çelik. Bu tam rengini almamış. Alacak inşallah. Şöyle şu rozetlerden bakın. Şurada görüyorsunuz hafif bir renklenme var. Daha da güzel renklenecek, şu anda renksiz hali bu. Böyle yüz T L. İsteyenler var. Onların kargosunu inşallah çıkarınca göndereceğim. Şimdi içeri koyuyorum. İçeride kötü oluyor bazen arkadaşlar. O yüzden taze bir söküm yapıp da keseceğim. Ondan sonra göndereceğim. Şu var. yüz T L fiyatı. Lina bunun ismi. Ee, bunu da isteyen olursa şöyle buraya batırmıştım. Toprağı kenarına. Bakın kestiğim yerlerden o kadar güzel şöyle bebekler verdi ki. Şu e, bundan elimde kalmadı. Bundan tekrardan varmış ellerinde biraz. Tekrardan istedim. E, hem sukulent hem hoya hem dua çiçeği inşallah gelecek arkadaşlar. Bakın şu mesela çok özel bir türdü. Şu e, içeride ne kadar kötü oldu bakın. Bu şekilde gönderemiyorum işte. Yani gönderemem. E, yani çok kötü oldu. Ben de buraya koydum. Çünkü dış mekanda durması gerekiyor arkadaşlar. Böyle su gibi olmuş şu yapraklar. Bakın. Şöyle bakın. Yani tamamen su gibi içi. Sulu sulu. Şu içerisi sıcak. Havada güneş yok. Tamamen karanlık. İçeride de sıcak. O yüzden kötü oluyor çiçekler. Özellikle sukulentler. O yüzden yani çok beklediği zaman sıkıntı oluyor. Yani benim de çok yerim olmadığı için artık bazen şöyle az olanları şuralara koyuyorum ki hani formları bozulmasın diye. Şurayı da araladım. Ee, şurada kenarlarda böyle baktım bir rütubet şey olmuş, kararmalar olmuş. Çünkü havasızlıktan açamıyorum. Duvarda ıslaktı. Şurayı açık bıraktım. Şöyle biraz aralı bıraktım ki oradan da hava gelsin. O yüzden biraz daha soğuk yani balkon. Şurası boşalmış oldu. Şunları da ayırdım. Ee, Ayşegül Hanım mıydı ismi? Ayşegül müydü? Tam emin değilim. Bunu da bakacağım. Oraya not edeceğim inşallah. İlk sipariş olacak. Şunlar benim kızlar. Bunlar satışta değil arkadaşlar. Şöyle. Bunlar bana gelen, e, Fatmacığımdan gelen hediyeler. Şöyle. Başka da kohlera soranlar varsa şöyle kohlera arkadaşlar.
Böyle kohlere var. Bu yüz T L bunun fiyatı. Şurada var bir tane daha. O biraz daha küçük boyutta. yetmiş T L. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Hani farklı bir tür yoktu elimde ama yine elimdeki türleri paylaşmak istedim. Ee, ve video bekleyen <laughs> alışmışlar. Buradan selam olsun. Bütün çiçek dostlarıma, video bekleyenlere, severek, e, izleyenlere. Şöyle. Buradan hepinize sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bu hafta yeni güzellikler gelince onlarla tekrardan şöyle yani mutlu oluruz inşallah. Farklı türler olunca tabii ki onları izlemek keyifli, insan izliyor. Yani farklı türler olunca da. Şöyle ama bazen de böyle her zaman paylaştığım türler aylarca duruyor, duruyor, duruyor. Ondan sonra bir anda e, yani birkaç kişi bir anda istiyor. Ben de diyorum ki yani her zaman olan tür o zaman değildi, şimdi niye istedin? Satıldı diyorum. İşte nasip işi bu da. İnşallah her şey gönlünüzce olsun inşallah diyorum. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.